Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün başka bir supla videosuyla yeniden karşınızdayım. Bu video supla videosunun yanında daha çok soru cevap videosu, açıklama videosu gibi olacak. YouTube'a yüklediğim ilk video supla videosuydu ve çok beğenilmişti. Yüz binlerce kişi tarafından izlendi. Çok güzel geri dönüşler aldım fakat videomda suplanın ebatları, ne kadar ip gideceği, iplerin fiyatları gibi detaylardan bahsetmediğim için sorular gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu vesileyle de bu videoyu soru cevap videosu formatında yeniden çekiyorum. Sorulara geçmeden önce ilk videomu hala izlemediyseniz ilk olarak onu izleyin. Çünkü burada söyleyeceğim her şey onun devamı niteliğinde olacak. İlk olarak en çok sorulan sorulardan başlayalım arkadaşlar. Ee, birinci soru, suplanın çapı yani ebatı kaç santim olacak? Arkadaşlar benim yaptığım suplalar ortalama otuz iki otuz iki buçuk santim çapında. Ortalama ebattır ama siz daha büyük yapmak isterseniz tabii ki daha büyük de olması mümkündür. İkinci soru, bir suplaya kaç metre ip gider? İplerin fiyatları nelerdir? Ee, bir takım kaç metre ipten çıkar? Önce de söylediğim gibi otuz iki otuz iki buçuk santim çapında yaparsanız bir toptan üç tane supla çıkıyor. Yani bir top kaç metre? elli metre olarak satılıyor. Yani iki toptan altı kişilik bir servis rahat rahat çıkıyor. Bunun bardak altlığı ve peçeteliği de çıkıyor arkadaşlar. Ama o dediğim gibi otuz iki otuz iki buçuk santim çapında yaparsanız. İpin fiyatları da, e, şu an itibariyle on yedi on sekiz lira civarında. Diğer bir soru, e, kaç metre ip gidiyor ve keçe fiyatları neler? İlk videomda suplayı keçeyle yapmıştım. Az önce belirttiğim ebatlarda yaptığınız sürece, e, bir metre ince keçeden, yani bire bir olarak, e, bir metre derken bire bir, en bir boy bir olarak ince keçe satın aldığınızda, e, tam bir altı kişilik takım çıkıyor. Keçe, keçe fiyatları da, e, on bir ile on iki lira arasında değişiyor arkadaşlar. Evet, bir diğer soru, ahşap supla altının, yani bu şekilde sert zemin supla altının fiyatı nedir? Arkadaşlar bu tarz bir şeyi, e, ben malzeme hesabımda beş liraya satıyorum. Bu arada bu belirttiğim şeylerin tamamı benim malzeme hesabımda var arkadaşlar. Malzeme hesabımda videonun herhangi bir yerine yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Çiçekle ilgili olan kısmı da videonun sonunda çiçekleri yapıştırırken söyleyeceğim. Şimdi devam edelim. Sorulan genel sorular bunlardı başlangıç için. Şimdi videoma geçmek istiyorum. Yine videoda da sorulan diğer sorulara da cevap vermiş olacağım. Evet, videomda kullanacağım ahşap, daha az önce de söylediğim gibi ahşap arkadaşlar üç milim kalınlığında yeterli. Bundan tepsi de yapabilirsiniz bunun üstüne. Supla da yapabilirsiniz. Ee, bazı kişiler diyor ki, e, keçe ince çıkıyor. E, sert bir zemin istiyoruz şekilde tercih eden kişiler de bu şekilde bir şey kullanabilirler. Yine daha önceki videomda başladığım gibi arkadaşlar Küçük bir yuvarlak oluşturuyorum. Evet. Ama önce e, yuvarlağımı oluşturmadan önce tabii ki e, suplanın ortasını bulmam gerekiyor. Öncelikle ölçüyorum. Bu supla kaçmış? otuz ikiymiş. otuz ikinin yarısı on altı olduğuna göre burası, şuradan da ölçelim. Şuraya denk geliyor herhalde. Heh, şuradan başlayacağım. Evet arkadaşlar, şuraya hemen küçük böyle bir şey yapıyorum. Buraya bunu koyuyorum. Şimdi hızlı bir şekilde suplamın tamamını döneceğim ve süslerken yine çeşitli bilgiler vermeye devam edeceğim. Bu aşamaya geldikten sonra artık süslemesine geçeceğiz. Gayet sağlam bir şekilde oldu. Şöyle göstermek istiyorum biraz. Ee, hiçbir şekilde esneme yapmıyor keçede olduğu gibi. Ama arkadaşlar şahsi kanaatimi soracak olursanız e, bence keçe de e, bir supla için geçerli. Çok fazla sert olmasına gerek yok. Sonuçta altta kalacak. E, keçenin rengi de çok önemli değil. Bu da çok sorulan sorulardan biri. E, işte ben birebir aynı renk keçeyi bulamadım, ne yapacağım? E, keçe olmazsa olmaz mı gibi. Birebir aynı rengini bulmanız çok kolay değil. E, farklı bir renk de olabilir. Çok çok zıt bir renk olmadığı sürece. Atıyorum bu mavidir, buna kırmızı olmaz. Ama ne bileyim pembe tonları olabilir. Çok e, sırıtmayacak şekilde olabilir. Bence ke-, e, keçe veya bu şekilde ahşap bir şey olmazsa altı olmaz. Çünkü çok fazla sıkı sarıyorsunuz veya e, çok geniş sarıyorsunuz. E, o aşam onu dengelemek için en azından keçe, ince keçe veya bu şekilde ahşap, ikisi de olur, hiç fark etmez, gerekebilir.
Ee, şimdi şakayık kısmına geçelim arkadaşlar. Ben bu videoda ortanca kullanacağım. Daha önceki videomda, birinci videomda şakayık kullanmıştım. Şakayık iki tane buraya koymuştum. Altına yaprak koymuştum. Ortaya da tomurcuk koymuştum. Ee, bu şekilde şakayık kullanırsanız ki, e, ki suplaların çoğunda genellikle şakayık tercih ediliyor. iki demet şakayık yeterli arkadaşlar. altı kişilik suplaya az önce söylediğim gibi yaparsanız. Ama ortanca kullanacaksınız. Tabii ki dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ama e, ben bu şekilde şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum veya önde bu şekilde bir şey yapmayı düşünüyorum. Yoğun bir şekilde kullanacağım. Ortalama yarım demet gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şakayığın ortalama fiyatları yedi ile sekiz arasında başlıyor arkadaşlar an itibariyle. Ortancanın fiyatı da ortalama bu küçük bir ortanca olduğu için on liradan başlıyor. Büyük ortancalar da on beş on altı liradan başlıyor. Şimdi çiçekleri yapımına geçiyorum. Süslemesine geçiyorum. Bunu dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bunun bir şartı yok. Sadece tomurcuk da süsleyebilirsiniz veya hiç süslemezsiniz. O da bir seçenek. Sonuçta sade sevenler de olabilir. Evet, suplam genel olarak bu şekilde oldu arkadaşlar. Soracağınız farklı soruları da mutlaka yorumlar kısmına yazın. Ee, oradan daha çok etkileşim halinde olabiliriz. Veya Instagram'dan malzeme e, sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Malzemeleri de oradan temin edebilirsiniz. Farklı farklı konularda videolar çekmemi isterseniz de bana yazabilirsiniz. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız lütfen e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın.